Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. C vitamininin egzersiz performansına olumlu bir etkisi var mı? Videomuzun konusu bu. Öncelikle isterseniz vitamin nedir? Vitaminler ne işe yarar? Bundan kısaca bahsedelim. Vücudumuza çok faydası olan, metabolizmamızın sağlıklı çalışmasında çok olumlu faktöre sahip olan besinlerin içinde bulunan organik bileşiklere vitamin deniyor sevgili arkadaşlar. Peki C vitamini nedir? C vitamini ise bağışıklık sistemimizi güçlendirmek için kullanılır ve güçlü bir antioksidandır. Peki C vitamininin egzersiz performansına bir etkisi var mı? Ne dersiniz? Yani antrenmandan önce alınan C vitamini kuvvetimizi, dayanıklılığımızı, kondisyonumuzu arttırır mı? Kısaca bu soruyu cevaplayacağız şimdi. Yapılan araştırmalar C vitamini ilavesinin kuvvet ve dayanıklılık performansına herhangi bir olumlu etki yapmadığını göstermiş sevgili arkadaşlar. Peki ne faydası var o zaman? Egzersizle bağlantısı ne olabilir? Oksidatif stresi, yani kas hasarını ve kas ağrısını azaltır. Böyle bir etkisi var C vitamininin. O zaman ne yapalım? Antrenman sonrası toparlanma için C vitamini kullanabiliriz. Öyle değil mi? Sonuç olarak. Ama tabii C vitaminini her zaman kullanmak lazım. İşte az önce söylediğimiz gibi bağışıklık sistemimizi güçlendiren, antioksidan görevi gören bir vitamin. Peki hangi besinlerde var C vitamini? Bütün sebze ve meyvelerin içinde C vitamini bolca bulunur ve vücudumuz bunu kolayca emer sevgili arkadaşlar. O yüzden ne yapalım? Bol bol sebze ve meyve tüketelim. Evet, sonuç olarak tekrar vurgulayalım. C vitamini antrenman sonrası toparlanma için faydalı bir vitamin. Araştırmalar bunu göstermiş sevgili arkadaşlar. Evet, videomuz bu kadar. Umarız yararlı oldu. Evet, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bu tip videoların devamı için sizin bize vereceğiniz destek de önemli. Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.